MXC Akademi kanalından herkese merhaba çocuklar. Ben Deniz Mehmet öğretmeniniz. Bugün sizlerle birlikte 4. sınıf matematik konusu olan basamak adları ve basamak değerleri konusunu işleyeceğiz. Hazırsanız hemen dersimize başlayalım. Ve ilk olarak geçen seneyi kısaca bir tekrar edelim. Evet çocuklar, biz 3. sınıfta 3 basamaklı sayıların nasıl okunup yazıldığını, basamak değerlerini ve basamak isimlerini biliyorduk. Biliyorduk ki sayımızın en sağındaki rakam birler basamağıydı. Ondan sonra onlar basamağı gelirdi. Ardından yüzler basamağı geliyordu. Birler basamağındaki 8, 8 tane birliği ifade ettiği için basamak değeri 8 olurdu. Onlar basamağındaki 5, 5 tane onluğa karşılık geldiği için 50 sayısına karşılık gelirdi. Yüzler basamağındaki 4 ise 4 tane yüzlüğüm olduğunu gösterirdi. 4 tane de yüzlük ne yapar? 400 sayısı yapar. Evet çocuklar, bu sayıların basamak değerleri bunlar. Bunların basamak isimlerini ve basamak değerlerini biz 3. sınıfta öğrenmiştik. Şimdi çocuklar, bir önceki dersi kısaca bir hatırlayalım hem. Çocuklar, önceki dersimizde bölük kavramını öğrenmiştik. Bölük kavramında şunu yapıyorduk. Bize verilen sayının en sağından başlayarak 1, 2, 3 tane rakam say, ardından noktanı koy. Bu noktanın sağ tarafı birler bölüydü, sol tarafı binler bölüydü. Biz şu birler bölü, yani birlik, onluk ve yüzlük, birler basamağı, onlar basamağı ve yüzler basamağını 3. sınıfta öğrendik zaten. Şimdi buraya geldik. Bu basamakların isimlerini ve basamak değerini bulmayı bilmiyoruz. Evet çocuklar, ilk olarak basamak isimlerini öğrenmekle başlayalım. Ne demiştik biz? İlk önce birler basamağı gelirdi. Daha sonra onlar basamağı, ardından yüzler basamağı geliyordu. Evet çocuklar, yeni öğreneceğimiz yüzler basamağından sonra gelen basamağımız binler basamağıdır. Binler basamağıdır. Ardından on binler basamağı gelir. On binler basamağı. Ardından yüz binler basamağı gelir. Evet, yüz binler basamağı gelir çocuklar. Evet çocuklar, tekrar edelim hep birlikte. Birler basamağı, onlar basamağı, yüzler basamağı.
Binler basamağı, on binler basamağı, yüz binler basamağı. Bakın burada yüzler basamağı, burada yüz binler basamağı olmuş. Bakın gördünüz mü? Onlar basamağı on binler basamağı gibi olmuş. Ardından birler basamağı binler basamağı olmuş. Çünkü burası zaten binlik bölük olduğu için, bakın bu bölüğün binlik bölüktü. Sayılar da basamak değerleri de basamak isimleri de binlik olarak ifade edilmek zorunda. Evet çocuklar, şimdi ise basamak değerlerini bulmayı öğrenelim. Çocuklar, biz burayı biliyorduk. Yüzler basamağına kadar burası birler, burası onlar, burası yüzler. Yüzler basamağına kadar bize verilen sayıların basamak değerlerini biliyorduk. Birler basamağındaki 6, 6 tane birliğe karşılık gelirdi. Bundan dolayı basamak değerini ben 6 olarak yazardım. Onlar basamağındaki 5, 5 tane onluğa karşılık gelir ve ben buraya 50 yazarım. Yüzler basamağındaki 1, 1 tane yüzlüğe karşılık gelir. O da 100 yapar. Şimdi gelelim buraya. Burası ney basamağıydı? Binler basamağıydı. Ardından on binler basamağı gelir. Ardından yüz binler basamağı gelir. Çocuklar, binler basamağına geldiğimizde aslında burada şunu gösteriyor bize. Burada verilen sayı kaç tane binliğim olduğunu gösterir. İki sayısı varsa, iki rakamı varsa burada demek ki iki tane binliğim olduğunu gösterir burada bana. İki tane binliğim kaç yapar? 1000, 2000 yapar. Demek ki ben buraya 2000 yazmak zorundayım. Çünkü iki tane binliğim olduğunu gösterir. Bakın burada basamak adından yola çıkarak bile bu mantıkla basamak değerini bulabilirsiniz. Gelelim buraya. Basamak ismi ne? 10 binler basamağı. O zaman buradaki 5 rakamı 5 tane 10 binliğim olduğunu göstermez mi bana? Evet, 5 tane 10 binliğim olduğunu gösterir. 5 tane 10 binlik ne yapar? 10, 20, 30, 40, 50 bin yapar. 5 tane 10 binlik 50 bin yapar. 50 bin yapar. Demek ki buradaki 5'in basamak değeri 50 binmiş. Gelelim yüz binler basamağı. Yüz binler basamağında ne demek bu? 7 tane yüz binlik. 100, 200, 300, 400, 500, 600, 700. Demek ki 700 bin sayısı buraya gelmesi gerekir. Evet, 700 bin 7'nin basamak değeri olur. Evet çocuklar, basamak değerlerini bulmanın kısa yöntemini göstereyim mi size? Şu şekildedir. Mesela sen 2'nin basamak değerini bulmak mı istiyorsun? 2'yi yaz. Ardından 2'den önce kaç tane rakam var? 1, 2, 3. 3 tane rakam olduğu için 3 tane 0 yaz.
Gelelim buraya. Buradaki 5'in sen basamak değerini mi öğrenmek istiyorsun? İlk önce 5'i yaz. 5'ten önce kaç tane sayı var? Kaç tane rakam var? 1, 2, 3, 4. Demek ki 5'ten sonra 4 tane 0 koyacakmışsın. Gelelim 7'ye. 7'nin basamak değerini öğrenmek için 7'den önce kaç tane rakam var? Onu bul. 1, 2, 3, 4, 5. O zaman 7'nin yanına 5 tane 0 koyman gerekir. Gelin bunu örneklerle pekiştirelim. Evet çocuklar, burada gördüğünüz gibi 8, 50, 4, 4000, 50.000 ve 300.000 olarak gösterilmiş basamak değerleri. Gelin burada basamak değerlerini pekiştirelim çocuklar. İlk önce basamak isimlerini yazalım hep birlikte. Burası birler, burası onlar, ardından yüzler basamağı gelir. Daha sonra binlik bölüğün ilk basamağı olan binler basamağı, ardından on binler basamağı, ardından yüz binler basamağı gelirdi. Ne yapıyorduk basamak değerlerini bulurken? Çok basit bir yöntemimiz vardı. 8'den önce herhangi bir rakam var mı? Yok. O zaman 8'i direkt yazarım. 7'ye geldim. 7'yi yazıyorum. Birinci adım. 7'den önce rakam var mı? Evet, bir tane rakam var. Bir tane rakam var ise bir tane 0 koy. 7'nin basamak değeri 70'miş. Gelelim 6'ya. 6, 6'yı yazdım. 6'dan önce kaç tane rakam var? 1, 2. 2 tane rakam olduğu için 2 tane 0 koydum. Zaten bu 6 tane yüzlüğe karşılık gelir. O da 600 yapar. Gördünüz mü? Yöntemimiz önceki sınıftaki öğrendiğimiz bilgiyi doğruluyor. Gelelim buraya. Ne var burada? 2 var. 2'yi yazdım. 2'den önce kaç tane rakam var? Bakıyorum. 1, 2, 3. O zaman ben buraya 3 tane 0 koyarım. Gelelim 10 binler basamağındaki 9'a. 9'u yazdım. 9'dan önce kaç tane basamak var? Kaç tane rakam var? 1, 2, 3, 4. 4 tane rakam olduğu için 9'un yanına ben 4 tane 0 koyarım. 1, 2, 3, 4. 4 tane 0 koydum. Gelelim 100 binler basamağına. 7 var. 7'yi yazdım. 7'den önce kaç tane rakam var? 1, 2, 3, 4, 5. Demek ki ben buraya 5 tane 0 koyacağım. 1, 2, 3, 4 ve 5. Demek ki ben bu şekilde kısa yoldan basamak değerlerini bulabilirim. Hadi gelin bunu bir daha örneklerle pekiştirelim. Evet çocuklar, birler basamağındaki burası birler, burası onlar, burası yüzler basamağı. Ardından yeni öğrendiğimiz binler basamağı, ardından on binler basamağı, ardından yüz binler basamağı. Gelelim çocuklar basamak değerlerini bulmaya. 4 tane birlik 4 yapar zaten. 5 tane onluk 50 yapar. 7 tane yüzlük 700 yapar. Gelelim buraya. 6'yı yazdım. 6'dan önce kaç tane rakam var? 1, 2, 3. O zaman ben buraya 3 tane 0 koyalım. Gelin buraya bakalım 8. 8'i yazdım. 8'den önce kaç tane rakam var? 1, 2, 3, 4. Demek ki ben buraya 4 tane 0 koyacağım. Gelelim buraya. Burada 9 var. 9'dan önce kaç tane rakam var? 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane rakam olduğu için ben buraya 5 tane 0 yazarım. Evet çocuklar, dersimiz buraya kadardı. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Eğer videolarımızı beğenip abone olursanız daha çok arkadaşınıza bu videolar ulaşabilir. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın çocuklar.